Düzce'de ağaç sanayisi üzerine çalışmalarını sürdüren Divapan Entegre, koronavirüs pandemisinin Türkiye'de görülmesinin ardından fabrikada üst düzey tedbirler aldı. Bera Holding bünyesinde oluşturulan pandemi kurulu gözetiminde tüm tedbirleri ilk günden beri alan fabrika tüm girişlerde de kontrol oluşturuyor. Fabrika giriş çıkışlarında personellerin ateşleri cihazlar ile ölçülüyor. Ayrıca girişlerde dezenfekte edilen kişiler fabrikaya bu şekilde giriş yaparken dışarıdan fabrikaya misafir kabul edilmiyor. Üretim aksatmayacak şekilde çalışanlara 15'er gün izinler veriliyor. Divapan'dan yapılan açıklamada fabrikamızda tüm dezenfekte çalışmalarını günlük olarak yapmaktayız. Fabrikamızın giriş çıkışlarında personelimiz ateş ölçer cihazlar ile ateşleri ölçülmektedir. Ayrıca girişlerde dezenfekte edilen kişiler fabrikaya girmektedir. Onun dışında dışarıdan misafir kabul edilmemektedir. Çalışanlarımızı üretimi aksatmayacak şekilde 15'er günlük izinler verilmektedir. İzinli olduğu sırada çalışanlarımızdan bir kişinin testi pozitif çıktı ve evinde tedavisi sürüyor. İzinli olduğu süre içerisinde fabrikamızda herhangi bir kişiyle teması olmamıştır. Ayrıca testi pozitif çıkan çalışma arkadaşımızın tüm ihtiyaçları yine fabrikamız tarafından karşılanmaktadır. Kargolar dahil dezenfekte edilerek alınmaktadır. Fabrikamızda işçilerimizin sağlığı için tüm tedbirler en üst düzeyde ilk günden itibaren alınmakta olduğundan işçilerimiz başta olmak üzere Düzce halkının bu konuda müsterih olmasını istiyoruz denildi.